altı Mayıs iki bin yirmide e, İhlas Suresine sıra geldi elhamdülillah. Bundan önceki çalışmalarımızı inşallah tekrar etmişsinizdir. Hiçbir çalışma eksik kalmasın. Hepsi en önemli, öncelikli, acil, e, devamlı kullandığımız surelerdir. İnşallah bugün de İhlas Suresini okuyacağız. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Kul, kalın bir, güçlü bir kaf harfiyle kul bağlı. Kaf kalın, lam ince. Kul hüve. Hü bir ötre gelmiş, sonra vav gelmiş. Damme üstü damme dediğimiz kul hüvallah hüvel, ondan sonra üstün geldiği için vav'dan hemen geriye çekiyoruz. Kul dudağımızı. Kul huvallahu ehad. Hü ehad. Orada da güçlü bir hemzemiz var. Tekrar ediyorum. Kul huvallahu ehad. Tevhid inancımız, Allah'ın birliğini ispat eden, sadece Allah'tan bahseden bu surede ne kadar güzel okuyabilirsek o kadar önemlidir. Kul huvallahu ehad. Ehad çarptırıyoruz kalkale. Allahu samed. Hussa. Hussa. O sadı ne kadar kalan okuyabilirsek güzel. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Evet. İhlas Suresi saygı ve hürmetle Allah'tan bahseden bir sure olduğunu bilerek Resulullah Efendimizin müjdelerine inanarak okuduğumuz İhlas Suresi, Kur'an-ı Kerim'in üçte birine bedel sevap verileceği, üçte birine bedel olacağını bildiren hadis-i şerif, sahih hadis-i şerif vardır.
Dediğim gibi biz inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek ve Allah'ı razı etmek için, sevap kazanmak için de değil, esas amacımız bu sure benim ağzımdan gelsin, ben Kur'an-ı Kerim'in geldiği bir vücudumdan Kur'an çıksın, e, vücudum nurlansın, İnşallah o beni cennete götürecek diye bilinçli yaptığımız okumalarda ister kısa okuyalım, ister uzun okuyalım ama Allah rızası için saygı ve hürmetle Rabbimizi hatırlayarak okuyalım. Tekrar ediyorum. Biraz hızlısını. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehadunil. Burada bir şey var. Ehadunillah geçişte hızlı okuduğumuz zaman ehadun Allah olunca ehadunillah diye geçiliyor. Burada şaşırmayın, bazı hocalarımızdan duyduğunuz zaman ehadunillahus samed öyle geçilir. Kul huvallahu ehadunillahus samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Allahu Ekber. Evet. Hızlısı da bu şekildedir. Rabbim bu sureyi çok okuyarak cennete girenlerden eylesin cümlemizi. Allah'a emanet olunuz.